Adım Sevil Gök.
Sevil Gök.
Bandırmalıyım.
Biraz mikrofonu yakın tutabilir misiniz?
Adım Sevil Gök. Bandırmalıyım. Arkadaşlarım pek çok konuyu dile getirdiler. Tabii ki bir insanın sağlıklı bir çevrede yaşamak en temel hakkı.
Evet.
Şimdi benim söyleyeceğim çok farklı açıdan ben dile getireceğim. Bugün gelişmiş ülkeler organik gıdaya yöneldiler. Bizde de öyle. Daha yıllarca önce ninelerimizin, dedelerimizin kullandığı yiyecekleri şimdi çok pahalıya mal ediyor ve çok pahalıya alıyor. Çünkü onlar çok doğal, doğal gübre kullanıyorlar.
Zeytin şeysi, hatta kendim yapıyorum. Her açmasını, gübresini, şey yapmasını o kadar uğraştığımız halde karşılığını alamıyoruz. Niye? Hanımefendinin dediği gibi gübreyi attığımız zaman o toprak yanıyor. Bak, eğer toprak üstünü şey yaparsan toprak bir külleme oluyor. Külleme gibi oluyor. Zeytini yapıyoruz, karşılığını alacağız mı diye acaba diyoruz. Çiçek açtığı zaman hemen yanıyor. Tepelerinden kesinlikle zeytini mahsul alamıyoruz. Karnımızı doyurmak değil, iyi ki bizim bir sigorta veya bağkur ailemiz var. Onlardan geçiniyoruz. Eğer zeytinden 3 kuruş, 5 kuruş kursağımıza giriyorsa, hani böyle giriyor dersek o kadar ki yıl, binlerce yalan söylüyoruz. Girmiyor. Ne var ki malımız elimizde kalıyor. Malımız elimizde kalıyor.
Gübreden dolayı mı anlayamadım ben.
Hayır, Bagfaş'ın
Yani Bagfaş'ın yarattığı kirliliğinden dolayı.
Bagfaş'ın dumanından dolayı. Benim geldiğim zaman ben Malkara'dan Edincik'e gelin geldim. Malkara'nın Hacı Sungur köyünden gelin geldim. Benim geldiğim zaman böcekçilik vardı. Benim geldiğim zaman üzümcülük vardı. Hatta siyah inci diye söylerlerdi, böyle bir duyum vardı. Nar vardı, elma vardı, kiraz vardı. Bunların hiçbiri yok. Benim eşim de aniden öldü. Anneannem kanserden öldü. Kayınvalidemin annesi kanserden öldü. Mide kanserinden öldü. Aynı şekilde kayınvalidem, kaynatam, eşim 10 ay önce öldü. Bunlar hep ani ölümler oldu. Edincik'te bak çok kişi 1 ay, 2 ay, 3 ay önce çok yaşarsa bir akciğer kanserinden veya beyin şeyinden, kanserden ani çok ölümler çok var. Gelin Edincik'e kapı kapı dolaşın. Hanede bir ben kaldım. Bir ben kaldım. Bütün haneler, evler boş.
Bütün haneler, evler boş. Niye? Tabii ki şimdi teknoloji olsun diyoruz. Çocuklarımıza bir ekmek kapısı olsun diyoruz. Olsun ama çevreye zarar veriyorsa bunları biz istemiyoruz. Kesinlikle Bagfaş eğer böyle kurulacaksa kurulmasın, istemiyoruz.
İşim gereği de gece vardiyasında da çalışıyorum. Hiç kimse Bagfaş'ın zararı yok falan demesin. Gece saat 2'de sisli havalarda, yağışlı havalarda, çiğ düştüğü havalarda o ölçüm yapıyoruz diyen arkadaşlar gelsinler o zaman yapsınlar. O havayı ben soluyorum, benim hemşerim soluyor. Sunum yapan kardeşimiz köyleri saydı saydı, Edincik yok, kaleme alımı. Yok öyle bir şey.
Yok yok, Edincik'te var.
En büyük zararı Edincik görüyor. Bagfaş'ın dumanına bakın. Onun arkasında Edincik yaşıyor. Ne zannediyorsunuz? Kimi kandırıyorsunuz siz? En büyük zararı Edincik görüyor. Ben birkaç kişi milyoner olacak diye binlerce kişi akciğer kanserinden ölsün istemiyorum. Bir de şeye değinmek istiyorum. Herkes güzel söylüyor. Niye bir felaket durumunda
Beyefendi, bu konuşmalar, açıklamalar kandırmak için değil. Herkes yaptığı çalışmalar, yani kimi kandırıyorsunuz gibi.
kandırmak için demiyorum zaten. İnsanlar uyansın diyorum.
Hı hı.
Bu çete verilmesin diyorum.
Evet.
Yeni fabrika açılmak istiyor. Kardeşim sen eski ünitelerini sıfırdan temelden tekrar yapabiliyorsun. Yeni fabrikanı elden geçir, her şeyini dört dörtlük yap, üretimine devam et. Biz sana fabrikanı kapat, iflas et demiyoruz ki. Sanayi kuruluşuna da karşı değiliz. Bu ekonomik bir süreçtir. Buyurun biz Edincik Belediyesi olarak çevreye ve insana saygılı, duyarlı önlemini almış tüm sanayi kuruluşlarına arazi veriyoruz. Buyurun gelsinler. Biz sanayiye karşı değiliz. İnsan sağlığına zararı olan, çevreye zararı olan her türlü kuruluşa karşıyız. Teşekkür ediyorum.
Sekreteriyim. Adım Zümrüt Can Arslan. Öncelikle geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir söz vardır, çok güzeldir. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diye. Bagfaş burada yeni bir kuruluş değil. Yıllardan beri çevreye ve sağlığa verdiği zararları biliyoruz. Şikayet dedi beyefendi, şikayetlerde oldu, STK'lar, bireysel olarak buraya insanlar geldi. Ama öyle bir şey oluyor ki şikayet edildikten sonra o yetkililer gelene kadar buraya bir kuş uçuyor. Yetkili geldiği zaman her şey normal standartlarında görülüyor. Maalesef biz Bandırmalılar olarak hiçbir şey ispatlayamıyoruz.
Arkadaşımız çok güzel bir sunum hazırlamış. Kanunlara, kurallara uygun bir şekilde baca emisyonlarını anlattı bize. Teknik terimleri anlamadığımız için sadece dinlemekle yetindik. Hiçbir şey anlamıyoruz.
Önemli olan çevre.
Ama gece 12'den sonra, 1'den sonra solunan hava, benim sülalemin 4'te 3'ü kanser. Benim kızlarım astım, ben astımım. Benim eşim dalgıç. Niye benim eşim bu tarafta denize daldığı zaman her yeri şişiyor, kabarıyor? Madem denizi kirletmiyorsa 30 yıllık dalgıç benim eşim. Ben bunun cevabını istiyorum. Yenisini bırakın. Eski şu anda yürürlükte olan çalışan fabrikanın zararları zaten Kaz Dağları'na kadar gidiyor ya. Bırakın Bandırmayı, Edinci'yi. Hiçbir şey kalmadı. Bundan sonra yenisini nasıl yapacaksınız? Nasıl bir vicdanla yastığa kafanızı koyacaksınız, uyuyacaksınız? Ben anlamıyorum. Geleceğimize nasıl bir şey bırakacağız biz? Bütün Avrupa ülkeleri ekolojik tarımdan bahsediyor, organik tarımdan bahsediyor, ne bileyim daha güzel yaşamdan bahsederken biz Avrupalıları 50 sene geriden takip ediyoruz. Onların dışladığı, attığı teknolojileri niye yaşıyoruz ya? Ben bunu anlamıyorum. Çocuklarımıza nasıl hesap vereceğiz yarın öbür gün? Teşekkür ederim.
Üretimde getirmeyelim. Öbürkü konuda da getirelim. Ben hemen hemen 18 Avrupa ülkesi gezdim. Hiçbirinde o şekilde denetimsiz bir şey yok. Çöp fabrikasında da var, çimento fabrikasında da var, asit fabrikasında da var. Hepsi bunlar şehirde akacak bir daha. Ama denetim var. Bizde denetim yok. Dediği gibi saat 12'de zehri salıyor. Ben çağırsam ne olacak? Balıkesir'den buraya gelene kadar 2,5 saat.
Bunları ben. Eşim benim 14 yıllık kanser hastası. Bursa Uludağ Üniversitesi'ne gidiyoruz, geliyoruz, sohbet ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, Manyas Gölü burada var oldukça, Marmara Denizi oldukça, bu hakim rüzgarlar oldukça burası sanayi yeri olamaz. İlmen açıklanamaz. Coğrafyayı değiştiremezsiniz çünkü. Bu bir. İki, burada Kızıkos diye bir yer var. Öyle bir uygarlık ki ta Manyas'a kadar gidiyor. Bu gördüğünüz denizde büyük kadırgalar var. Burası merkez bir yer. Vergi toplayan bir yer tarihte. Ve arkadaşlar, hep söylene gelen ve ürktüğümüz bir Marmara depremi var. Fay kırıldı, kırılacak. Biz bunun son örneğini de Japonya'da gördük. Marmara depremini her gün dinliyoruz. Bilim adamları açıklamalarını. Korkuyoruz. Dev bir sanayi tesisinde şimdi burada yükselteceksiniz. Ha ben diyorum ki, madem burada Kızıkos var, doğa harika, zeytin var, Verimli topraklar var. Burada turizm ele alalım. Başbakanımızın kanal projesini burada uygulayalım. Buradaki tarihi çıkaralım. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Bu belgeyi okudum. Arkadaşlar sağ olsunlar, çok güzel bir sunum hazırlamışlar. Kapalı devre sistemi, yani dışarıya hiçbir şekilde hiçbir şey sızmayacak diye yapmışlar. Ancak siz çevreci dostlar olarak aramızdasınız. Bu insanların feryadını da mutlaka tutanaklara geçireceksiniz, öyle düşünüyorum. Ve geçirmenizi rica ediyorum. Bu insanlar salatalık yetiştiremeyeceğiz dediler. Eşim kanser oldu dediler. Edincik'te zeytin alamıyoruz dediler. Mutlaka bunları tutanaklara geçirmek durumundasınız. Gaz ölçümlerinin gece yarısı ne halde olduğunu söylediler. Mutlaka tutanaklara geçirmek durumundasınız. Çünkü biz burada yaşıyoruz arkadaşlar. Artısı nedir burada? Okuduk hepimiz. 85 tane işçi kardeşimize istihdam yapılacak. Bir de belki ihracat yapılacak, katma değer gelecek. Yani artısıyla eksisini çok iyi tahlil etmemiz lazım arkadaşlar. Olay tamamen çok net ve açık. Çok fazla da tartışma getirmiyor aslında. Sizler dinlediniz kamuoyunu. Bizler fikirlerimizi söyledik. Katkılarımızı sunduk. Takdiri mutlaka sizler değerlendireceksiniz. Teşekkür ediyorum.
6 ay sonra kaymakamın tayini çıktı, gidiş o gidiş bir daha da rastlamadı.
Olabilir.
Evet, şey anlatmaya hiç gerek yok. Herkes şikayetçi. Şöyle durup bakalım. Şu koca körfezde şurada niye bir tane turistik tesis yok? Buraya girdiğiniz zaman gördüğünüz daha önce çay bahçesi, restoran, bilmem turistik tesis olan yerler hepsi köhneleşmiş, kapatılmış, yıkıma terk edilmiş. İki, şu binanın değeriyle bakın burada, bu binanın değeriyle gidin Dalyan'a, Dalyan'daki aynı konumda olan bir binanın değerine bakın. Bu 50 bin lira yapıyorsa oradaki 150 bin lira yapıyor. Aradaki Bagfaş'ın zararı bu. Burada hiçbir tane ekilen, ekili toprak veya ihracat yapacak veya ticaret yapacak bir toprak var mı? Yok. Şimdi biz zaten bu Bagfaş'tan, bir de Bagfaş'ın sahibi bir zamanlar şunu söyledi. Hepiniz biliyorsunuz. Edinci'ye zarar veriyor, zarar veriyor, kapatılması gerekir dendiği zaman dedi ki bir Edincik buradan kalkar ama Bagfaş'a kimse dokunamaz.
Kim dedi?
Bunu Bagfaş'ın sahibi söylemişti o zaman. Ta 90'lı yıllarda evet, aynen bunu söylemişti. Şimdi bu şunu söylüyor. Şunu söylüyoruz. Hiç uzağa gitmeye gerek yok. Bu zaten onun örneği. Önce bunu düzelsin. Şimdi bizim bir atasözü var. Bununla bağlıyorum. Diyor ki tilki deliğe sığmıyor, kuyruğuna bir de çalı bağlıyor. Şimdi bu yetmiyor, bir de onun kuyruğuna çalı bağlıyor. Zehirli.
İtibar. Malum başka da yok.
Bu toplum burada gördüğüm kadarıyla böyle bir olayı onaylamak istemiyor. Yeteri kadar kirletilmiş, mevcut fabrikaların tekrar ıslahını istiyor ve bundan sonra başka ünite olmasın veyahut da yapacaksa başka bölgede, kıraç bölgelerde yapsın. Toplum yaşıyor burada, insanlar yaşıyor. Hastayız diyorlar, ölüyorlar. Benim dileğim, tavsiyem böyle bir kuruluşun burada faaliyet göstermesine toplum istemiyor.
Yer seçimi yanlış diyorsunuz. Mevcut tesis var zaten.
Evet, evet.